Funduktan çalmıştı don şerefler. Bana biri lazım funduğa.
Ben yardım ederim.
Ula yok. Hallettim, sonra senin manikürlü pedikürlü fingerlarınla mı uğraşacağız? Evet, Bear Grylls gibi atladım ve zırt Eren Village'in kapısından içeri girdim. Tanrım, şansım yaver gitti ve Uzi buldum. Ha, get the fuck off my own bitches. Ne yapıyorsun burada? Şuna da bakın, nasıl da slowly slowly yürüyor. Evet, what are you doing baby? Ben arka streetlerde Mesut. Ulan villa çatıdakiler, inin lan aşağı, ayak sesi yapıyorsunuz. Konservem, pardon konsantrem bozuluyor. Tanrım, şuna bakın, galiba beyni bedenini unfollow etmiş. Ula habın adı ya, kaç ay duruyor lan, gel buraya.
Sana bunu ödeteceğim Fuat. Sana bunu ödeteceğim, tamam mı?
Tanrım, galiba diziler karıştı, ben içeride ama Sarp Nicholson.
Üşüyorum, yardım.
Ha, o da neydi lan öyle? Gökten amele sümüğü gibi yere bir girl yapıştı. Kimisi gökten zembille düşüyor, kimisi... A, tanrım, canın cehenneme. Hello bro. Ha tanrım kanka, az yavaş kullan lan, az yavaş kullan. Daha arabanın taksiti bitmedi. Aynen kanka, sen o kötü pokli Toros'a bin. Ha, ne oldu lan ona? Bu terslikte bir iş var. O araba öyle değildi. Seni yetişirim. Bende Formula 1 var. Sende ise Tesla.
Hadi yetiş de göreyim Trek.
Sen nasıl bir Çinlisin lan? Mother'ının karnına git bir daha gel. Sen olmamışsın tam. Ha, yetiştim. Ne oldu, ne oldu?
Hey, seni bekliyorduk burada.
Verin arkaya Tokyo Drift'i, yarış mı istiyorsun? Come on bitches. Ha? Tanrım, bu lanet olası taşı buraya koyanı ben avradına 5 dolara taş aldırırım. Oo, hayırlı işler, bol kazançlar. In Tokyo. Henüz Sanfisi, in Tokyo. Kimi Johnny, Johnny, Johnny Tokyo. Ini Fatih New York. Argentina Tokyo. Keşfettiniz diyen peoples. Arabalar nasıl sence? Karı bulsam bari, karı görsem bari, yo, karı gördüm. <laughs> Tanrım, o da beni öptü, kesin beni.